Hayatın anlamı ne? Felsefe. Bu soruyu çözmek için. Hadi keşfedelim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çok ilginç bir konuyu konuşacağız. Gerçeklik ne kadar gerçek? Bu soruyu duyduğunuzda belki "Hocam ne demek istiyorsunuz?" diyebilirsiniz. Tabii ki gerçek olan gerçektir, değil mi? Ama gerçekten öyle mi? Şimdi size bir şey sorayım. Bu sabah uyandığınızda gerçekten uyandığınızdan emin miydiniz? Hiç acaba hala rüya mı görüyorum diye düşündünüz mü? Çoğunuz hayır diyecektir. Ama bazen öyle rüyalar görürüz ki o kadar gerçekçidir. Uyandığımızda bile bir süre bu gerçek miydi diye düşünürüz. İşte bugün bu tür sorularla ilgileneceğiz. Gözlerimizle gördüğümüz her şey gerçek mi? Kulağımızla duyduğumuz her şey doğru mu? Yoksa bizi aldatan şeyler var mı? Bu konular sadece filozofların kafasını kurcalayan şeyler değil. Günlük hayatımızda da sürekli karşımıza çıkıyor. Mesela sosyal medyada gördüğünüz o mükemmel fotoğraflar. Hepsi gerçek mi? Yoksa filtreler, Photoshop derken gerçeklikten ne kadar uzaklaştık? Ya da haberlerde okuduğunuz şeyler. Hangisi doğru, hangisi yalan? Artık bunu anlamak bile zor. Inception filmini izleyen var mı aranızda? O filmde Dom Cobb sürekli "Bu rüya mı, gerçek mi?" diye soruyor. Rüya içinde rüya görüyor. Hangi katmanın gerçek olduğunu şaşırıyor. İşte biz de bugün böyle sorular soracağız. Peki neden bu konu önemli? Çünkü eğer gördüklerimiz, duyduklarımız gerçek değilse, verdiğimiz kararlar da yanlış olabilir. Hayatımızı neye göre yaşayacağız? Neye inanacağız? Bu sorular çok derin ama çok önemli. Şimdi size eski Yunan'dan bir hikaye anlatayım. Platon diye bir filozof varmış. Bu adam iki bin dört yüz yıl önce yaşamış ama anlattığı hikaye bugün hala geçerli. Mağara hikayesi diye biliniyor. Bir mağara düşünün. Bu mağarada doğdukları günden beri zincirlerle bağlı insanlar var. Bu insanlar sadece mağaranın duvarına bakabiliyorlar. Başlarını çeviremiyorlar, arkalarına bakamıyorlar. Arkalarında bir ateş yanıyor ve sürekli insanlar geçiyor. Bu geçen insanların gölgeleri duvara yansıyor. Mağaradaki mahkumlar ne görüyor? Sadece gölgeleri. Ve bu gölgeleri gerçek sanıyorlar. Çünkü başka bir şey görmediler ki hiç.
Onlar için gerçek dünya, duvardaki gölgelerden ibaret. Bir gün mahkumlardan biri kurtulur. Arkasını döner, ateşi görür. Vay be, der. Demek gördüğümüz şeyler sadece gölgeymiş. Sonra mağaradan çıkar, güneşi görür, ağaçları görür, gerçek dünyayı keşfeder. Bu kişi geri döner ve arkadaşlarına anlatmaya çalışır. Arkadaşlar, gördükleriniz sadece gölge. Gerçek dünya çok daha güzel, çok daha renkli. Ama diğer mahkumlar ona inanmaz. Hatta kızarlar. Sen delirdin, bizim gördüklerimiz gerçek. Bu hikaye ne anlatıyor? Platon şunu söylüyor. Belki bizim gördüğümüz dünyada sadece gerçek dünyanın gölgesi. Belki gerçek çok daha farklı ama biz onu göremiyoruz. Düşünün, sosyal medyada gördüğünüz fotoğraflar. İnsanlar sadece güzel anlarını paylaşıyor. Siz de onların hayatının hep böyle mükemmel olduğunu sanıyorsunuz. Ama bu sadece gerçek hayatlarının gölgesi, değil mi? Ya da televizyonda gördükleriniz, ekrandaki dünya, gerçek dünyanın sadece yansıması. Ama bazen o kadar çok televizyon izliyoruz ki, gerçek dünyayı unutuyoruz. Platon'un dediği şu: gerçek bilgiye ulaşmak istiyorsak, sadece gözlerimizle gördüklerimize güvenemeyiz. Aklımızı kullanmalıyız, düşünmeliyiz, sorgulamalıyız. Şimdi size başka bir filozoftan bahsedeyim. René Descartes. Bu adam on yedinci yüzyılda yaşamış. Koordinat sistemi de onun icadı bu arada. Descartes çok ilginç bir şey yapmış. Demiş ki, ben gerçekten doğru olan bir şey bulmak istiyorum. O halde her şeyden şüphe edeyim. Her şeyden şüphe etmek ne demek? Gözlerimizin bizi aldatabileceğinden şüphe etmek. Uzaktan gördüğümüz kare kule, yakından yuvarlak çıkabilir. Kulağımızın bizi aldatabileceğinden şüphe etmek. Rüyalarımızdan şüphe etmek. Rüyada da gerçekmiş gibi şeyler görürüz. Hatta Descartes daha da ileri gitmiş. Demiş ki, belki kötü bir cin beni aldatıyor. Belki iki artı iki eşittir dört değil. Ama o cin bana öyle gösteriyor. Yani matematiğe bile şüphe etmiş. Peki Descartes her şeyden şüphe ederken ne bulmuş? Çok ilginç bir şey keşfetmiş. Demiş ki, her şeyden şüphe edebilirim ama şüphe ettiğim gerçeğinden şüphe edemem. Çünkü şüphe etmek de düşünmektir. Düşündüğüm için varım. İşte ünlü sözü. Düşünüyorum, öyleyse varım.
Bu ne demek? En azından bir şeyden emin olabiliriz. Düşünüyoruz. Aldatılıyor olsak bile, rüya görüyor olsak bile düşünüyoruz. O halde varız. Bu çok güçlü bir fikir. Matrix filmini izleyen arkadaşlar anlayacaktır. Neo sürekli, bu gerçek mi diye soruyor. Ama Descartes'ın yöntemiyle düşünebilir. Aldatılıyor olsam bile düşünüyorum. O halde varım. Şimdi modern zamanlara gelelim. Artık teknoloji o kadar gelişti ki gerçekle sahteyi ayırt etmek daha da zor. V R gözlükleri takıyorsunuz, bambaşka bir dünyada olduğunuzu hissediyorsunuz. Dokunma hissi bile var. Peki o anda hangi dünya gerçek? V R dünyası mı? Yoksa gözlüğü çıkardığınızda bulunduğunuz oda mı? Deepfake teknolojisi var artık. Hiç söylemediği şeyleri söylüyormuş gibi videolar yapabiliyorlar ünlü kişilerin. Artık gözümle gördüm demek yeterli değil. Instagram'da filtreler var. Gerçek yüzünüz mü güzel, yoksa filtreli hali mi? Bazen o kadar çok filtre kullanıyoruz ki gerçek halimizi unutuyoruz. Black Mirror dizisini izleyen var mı? O dizide teknolojinin gerçeklik algımızı nasıl değiştirdiğini gösteriyor. Bir bölümde yaşlı insanlar sanal bir dünyada genç hallerinde yaşıyorlar. Öldükten sonra da bu sanal dünyada yaşamaya devam edebiliyorlar. Peki bu sanal yaşam gerçek mi? Inception filminde rüya katmanları var. Her katmanda zaman farklı akıyor. Hangi katman gerçek? Dom Cobb'un dönen topu var. Gerçek dünyada durur, rüyada sürekli döner. Bizim günlük hayatımızda böyle bir totemimiz var mı? Gerçekle rüyayı nasıl ayırt ediyoruz? Peki günlük hayatımızda gerçekliği nasıl test edebiliriz? Birkaç yöntem var. Birden fazla duyunuzu kullanın. Sadece görmek yetmez, dokunun da. Ses, koku, tat. Hepsini birleştirin. Rüyalarda genellikle tek duyu aktif olur. Mantıklı mı diye sorun. Fizik yasalarına uygun mu? Sebep-sonuç ilişkisi var mı? Çelişkiler var mı? Başkaları da görüyor mu? Diğer insanlar aynı şeyi görüyor mu? Konsensus var mı? Belki halüsinasyon görüyorsunuzdur. Zaman içinde tutarlı mı? Aynı kalıyor mu? Anılarınızla uyumlu mu? Süreklilik var mı? Teknoloji testi yapın. Fotoğraf çekilebilir mi? Video kaydı yapılabilir mi? Ölçüm aletleri aynı sonucu veriyor mu? Ama dikkat edin.
Bu testlerin hepsi de aldatılabilir. Teknoloji o kadar gelişti ki artık hiçbir şeyden yüzde yüz emin olamayız. Peki ne yapacağız? Hiçbir şeye inanmayacak mıyız? Hayır, tabii ki. Ama şunu öğreneceğiz. Eleştirel düşünmeyi, sorgulamayı, körü körüne inanmamayı. Sosyal medyada gördüğünüz her şeyin gerçek olmadığını bileceksiniz. Haberleri okurken kaynak arayacaksınız. Fotoğraflara bakarken bu gerçek mi diye soracaksınız. En önemlisi, kendi algılarınızın da yanılabileceğini kabul edeceksiniz. Gözünüz sizi aldatabilir, kulağınız sizi aldatabilir. Ama bu kötü bir şey değil. Bu sizi daha dikkatli, daha bilinçli yapar. Platon'un mağarasından çıkan kişi gibi olacaksınız. Gölgelerin sadece gölge olduğunu anlayacaksınız. Gerçek dünyayı aramaya başlayacaksınız. Descartes gibi şüphe edeceksiniz. Ama bu şüphe sizi yok etmeyecek, güçlendirecek. Çünkü en azından bir şeyden emin olacaksınız. Düşünüyorsunuz, o halde varsınız. Bu konuların hepsi çok derin. Kesin cevapları yok. Ama bu soruları sormak, düşünmek çok önemli. Çünkü bu sorgulama sizi daha iyi bir insan yapar. Daha eleştirel, daha bilinçli, daha akıllı.